Güzel insanlar, Sihirli Tarot kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifim ve bütün hayrını alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Koç burcuna niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin aşk ve ilişkiler alanındaki enerjilerine bakacağız. Bakalım Koç burçlarının anın enerjisinde aşk ve ilişkiler alanında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan birebir herkesle uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki en baskın enerjiler her neyse kartlarımın alanına da bu enerjiler yansır. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı lütfen iptal ediniz. Açılımın sonunda 3 tane ikiz alev kartı, 3 tane de evet hayır kartından seçeceğim. İkiz alev kartını 1, 2, 3 diye seçebilirsiniz üçünden birini size özel mesajı almak için. Bir de soru hazırlayabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa soru cevap kartından 3 tane kart alacağım. Açılımın sonunda da bu kartları açıp okuyacağım. Açılım zamansız zamana niyetle yapıldığı için bu videoya ne zaman denk gelirseniz enerjiler sizin için o anda aktif olacaktır. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı iptal ediniz. Şimdi bakalım, melek kartımızı da aldık. Şöyle bir kartlarımızı Koç burçlarına niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin aşk ve ilişkiler alanındaki potansiyellerini görmek niyetiyle açıyoruz. Evet, aşk açılımında para prensiyle açtık ve para kartları devam ediyor. <laughs> Evet, kavuşmalar var. Bakalım aşk, ilişkiler, eyvah komşu olasılıklar. <laughs> Aşk açılımında kıskançlık, romantizmin kapısı. Şimdi aşk ve ilişkiler alanında çok farklı enerjilerde olan, yine altın tutan erkek, hep para kartları geldi. Aşk konularıyla para konularını bir arada yaşıyor. Koç burçları, ego savaşları da var demek ki. Enerji. Melek kartımızı açalım. Şurada Dursun bakalım. Şimdi kartlarımıza bir özene olalım. Bir kere aşk açılımı dedik. Aşk açılımı yapıyoruz. Genel enerjilerde hiç aşk kartı çıkmamış. Kavuşma kartı var. Hayallerin gerçekleşmesi kartı var ama duygu kartı yok. Burada bir tek romantizm kapısı var. Onun dışında sanki böyle çekişmeli ilişkiler var gibi. Yani biraz herkes kariyerine mi odaklandı, paraya mı odaklandı bilmiyorum. Aşka vakit kalmıyor mu acaba Koç burçları? Şimdi parayla ilgili konularda olacak olan gelişmeler Koç burçlarının aşk ve ilişkiler alanındaki tüm konularını da etkileyecek gözüküyor. Aşk ilişkiler alanında her ne kadar duygu kartı gelmemiş olsa da belki de içinde yaşadığı ilişkiden ya da durumdan, o ilişkinin içindeki enerjetik durumdan kendisini işine vermiş olanlar ve aşk konusunu bir kenara bırakarak daha çok vaktini, zamanını, eforunu para kazanmaya ve iş hayatına yönlendirmiş olan Koç burçları olabilir. Yine burada tasını tarağını toplayarak giden Koç burçlarından bazı kişiler görüyorum. Bulundukları ilişkinin içerisinde bir takım belki güç savaşları, belki ego savaşları, çünkü ego kartı da çıktı. Ego savaşları veya komşu olasılıklar çıktı. İlişkinin içerisinde taraflardan birinin başka bir kişiye olan ilgisi, alakası veya ilişkisi bu gidişe sebep olmuş olabilir. Yani burada bir terk ediş halinde olan Koç burçları var. Dolayısıyla aşk açılımında birazcık kaotik etkiler <laughs> söz konusu gibi. Çünkü hem ego var hem kıskançlık kartı var. Dolayısıyla burada çekişmeli olan aşk ilişkilerinin olduğunu söyleyebilirim. Yani ego savaşlarının olduğu, kıskançlık enerjisinin olduğu veya üçüncü kişilerin olduğu ilişkiler de yaşanıyor olabilir bu videoya denk gelen kişilerin alanında. Aynı zamanda ama herkesin alanında bu elbette ki yok. Herkes farklı farklı gündemler yaşıyor. Hayatında olan partnerle, ilişkisiyle, belki eşiyle, partneriyle bir iş kurarak belki o evliliği, mutlu aileyi daha güçlü hale getirme potansiyelinde olan Koç burçlarının enerjileri de var. Yıldız kartı ile beraber uzun zamandır bir kavuşma bekleyen, belki uzak mesafelerde olan, belki de araya zaman, mekan, bir ayrılık sürece girmiş olan ama karşılıklı birbirini seven, düşünen, ve değer veren kişilerin alanında kavuşmanın olacağını söyleyebilirim. Sadakatle, güvenle beklenen kişinin döneceğini ve o beklediğiniz kişiye olan bu sadık aşkında karşılığını bulacağını söyleyebilirim. Bazı bekar koç burçları var. Enerjileri çok yerinde. 40 yaş üzeri olabilir bu kişiler. Hayatın tadını çıkarma derdindeler. Artık hayatın kendilerini aşağıya çeken yönlerinden kendilerini epeyce özgürleştirmiş ve birazcık anı yaşayarak ve gezerek ve yeni insanlar tanışarak, yeni insanlarla tanışarak hayatlarına renk katan insanlar var. Belki de bu tanıştığınız, gezdiğiniz, dolaştığınız yerlerde karşınıza çıkacak olan bir kişi sizin hayatınızın içerisinde beklediğiniz, özlediğiniz, aradığınız, keşke hayatımda birisi olsa, şöyle birisi olsa dediğiniz kişiyi hayatınıza getirecek olan yolculuklardan birisi olabilir. Keyfiniz ve neşeniz yerinde olduğu için o neşe enerjisiyle zaten yüksek titreşimli bir enerji, neşe enerjisi dikkatleri üzerine çekecek olan çok fazla Koç burcunun enerjisi var. Hem kadınları hem erkekleri bir kere çok dikkat çekici olacaklar bu ay. Fakat bu dikkat çekici olma durumu işte ilişkisi devam eden Koç burçlarının partnerleriyle aralarında bazı çekişmelere veya kıskançlıklara sebep olabilir. Bir altın tutan erkek formunda gelen bir kartımız var, figürümüz var. Güçlü ve bakımlı, güçlü ve parayla ilgili sağlam adımlar atmış. Yani kendini tamamlamış, kendini güçlü bir şekilde konumlandırmış, bakımlı, çekici, yakışıklı bir erkekle karşılaşma ihtimali olan ve onunla bir ilişkiye başlama şansı ya da ihtimali olan Koç burçlarının enerjileri var. Buradaki bu enerjiyi bir kadın enerjisi olarak hissediyorum. Buradaki enerjiyi de erkek enerjisi olarak hissediyorum. Belki çıkacağınız yolculuklarda, seyahatlerde böyle bir tanışmaya rastlama ihtimali olan Koç burçları var. Yine ilişkisi devam eden Koç burçlarıyla ilgili ilişkilerini ve paylaşımlarını, ilişkinin içerisindeki sevgi, saygı ve paylaşımların artacağı bir süreç olacak bu ay, öyle gözüküyor. Romantizm kapısıyla beraber hem yeni tanışmaların hem de devam eden ilişkilerin içerisinde ilişkilerini daha güzel noktaya, daha sevgi dolu, daha paylaşımlı bir noktaya getirme potansiyeli olan Koç burçlarının enerjileri var. Yine ilişkiler alanında iletişim problemleri yaşayanlar, eşiyle, partneriyle, sevgilisi veya Diğer insanlarla iletişim problemi yaşayan, kendini bir türlü doğru ifade edemeyen, belki de buradaki kişi kendini doğru ifade edemediği için yaşadığı bir durumla ilgili partnerinin kıskançlık enerjilerine maruz kalmış olabilir. Belki de burada yan yana gelen kartlara baktığımızda komşu olasılıklarla ilgili bir şüphe, bir risk söz konusu olduğu için burada bir kıskançlık enerjisi de doğal olarak ortaya çıkmış olabilir. Tabii tüm bu etkiler burada daha çok aşk ilişkiler alanında paylaşımdan çok sanki koç burçlarının farklı farklı böyle birazcık dersler alınacak ve öğrenip büyüyeceği deneyim alanlarına alınıyorlarmış gibi bir enerji alıyorum buradaki kartlardan. Çünkü buranın enerjisi bir hikayeden bahsetmiyor veya yani aşk ilişkiler alanında tek bir konudan, tek bir şeyden bahsetmiyor. Birçok gündem var. Yani onlarca farklı gündem var. İlişkisinde kıskanılanlar var. İlişkisinin içerisinde partnerini kıskananlar var. Ego savaşları yapanlar var. Kavuşmalar var. Ayrılıklar var. Dolayısıyla parayla ilgili konulardaki tüm durumlar, şartlar ve durumlar da aynı şekilde aşk ilişkiler alanını etkileyecek gibi bir durum söz konusu. Bunu neredeyse bütün koç burçlarının geneline yayabilirim bu yorumu. Çünkü para kartları çok baskın bir şekilde gelmiş. Evlilikler içerisinde belki parayla ilgili konularda, ama buradaki kartların hepsi de pozitif bu arada. Yani düşük frekanslı gelmemiş. Hep bolluk, bereket, kazanç, çoğalma, büyüme, yayılma, yani daha fazla paraya ulaşmayla ilgili kartlar gelmiş. Belki ilişkilerin içerisinde birlikte iş yapanlar olduğu gibi kendi aile birlikleri içerisinde para kazançlarını veya gelirlerini artıracak olan koç burçlarının enerjilerini buraya yansımış olarak görüyorum. Büyük kavuşmaların olacağı bir ay, aşk ilişkiler alanında arada mesafeler olan kişilerin kavuşabileceklerini ve birlikte güzel vakit geçirebileceklerini ve ciddi kararlar alınacak bir sürece gireceklerini söyleyebilirim. Ama bazı koç burçlarının da ayrılık aşamasında olduğunu, hatta ayrılma eyleminin gerçekleşmiş bile olabileceğini söyleyebilirim. Buradaki potansiyellere baktığımda enerjiniz çok önemli olacak. Sevgili koç burçları, ayın içerisindeki enerji durumunuz, neşeniz, coşkunuz, sevinciniz, dışarıya yansıttığınız enerji. Eğer hayatınızda bir partner yoksa topluluklar içerisine katılmanızı, sosyalleşmenizi tavsiye ederim. Sosyallik içeren ortamlarda Yeni tanışma fırsatları veya seyahatler, gezilerde yeni tanışma fırsatlarının olacağını söyleyebilirim. Ancak o dikkatleri üzerinize, ancak enerjinizi neşeli, aktif, coşkulu bir şekilde tutarsanız dikkatleri çekebilirsiniz. Eğer içinize kapanık, düşük frekanslı, düşük enerjilerde olursanız çok fazla bu şansları elde edemeyebilirsiniz. O yüzden enerjiniz çok büyük önem arz ediyor. Bakalım meleklerimiz bu ayki açılımda nasıl destek atacak? Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı. Evet, Koç burçlarının eğlenmeye çok ihtiyacı var ama güzel haberler gelecek. Bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi dedi. Şurada bir kavuşmalar olduğunu söyledik. Potansiyeller aşk ilişkiler alanında yine yeni tanışmalar burada olabilir dedik. Bu potansiyelleri yakalayacak olan Koç burçlarının enerjileri de alana yansımış. Hayatınıza mutluluk katacak, sizi içerisinde ve o ilişkinin içerisinde değerli ve mutlu hissettirecek iyi insanlara rast gelmenize niyet ediyorum. Şimdi bir soru sorabilirsiniz. Bakalım her biriniz bir soru sorabilirsiniz. 3 tane kart çekeyim. O 3 karttan da seçtiğiniz karttan cevabınızı alın. Cevapları okuyacağım. Şimdi Koç burçları için 1 numaralı kart, 2 numaralı kart, soru cevap kartları. Şu da 3 numaralı kart olsun. Bu 1, 2, 3. Bundan içinizden bir soru tutun ve cevap olarak da bir kartı seçin. Açtığım zaman da seçtiğiniz kartı cevap olarak alabilirsiniz. Uyanı alabilirsiniz, uymayanı iptal edebilirsiniz. Bir de İkiz Alev'den, oh atıyor. Ne kadar mesaj söylemek istiyor. İkiz Alev'den 3 tane kart seçeceğim. Yine hayatlarında birisi olan, ilişki içerisinde olan, uzakta olabilir, şu an ayrı olabilir, bir arada olabilir. Bunu da yine 1, 2, 3 şeklinde gözüküyor mu videoda? Tamam, alırız gözüktüğü yere. Şöyle yapalım. Hatta şunlarla işim bitti. Şöyle alalım bakalım. Şunları da şöyle alalım. Şimdi bir soru tutmanızı istiyorum. Merak ettiğiniz bir soruyu tutabilirsiniz. 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Sonra da bir mesaj için bir numara seçin. Aklınızdaki kişiyle ilgili size gelecek olan mesaj nedir? Onunla ilgili 1 numara, 2 numara, 3 numara ve açıyorum.
Bir numaralı sordukları soruya bir cevap olarak bir numarayı seçenler harekete geç dedi. 2 numarayı seçenler bundan şüphe etme dedi. 3 numarayı seçenler yine şüphesiz kartı geldi. Şimdi mesajlarda 1, 2, 3 şeklinde açıyorum. 1 numaralı kart. Sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin dedi. 2 numaralı karta bakalım. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız dedi. 3 numaralı kart. İki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir dedi. Evet güzel insanlar. Sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileriyle Koç burçları için yapmış olduğumuz aşk ilişkiler alanındaki açılımın burada sonuna geldik. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olsun, katkı olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalımı abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık hale getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.